Şimdi de fark işleminin özelliklerine göz atalım arkadaşlar. İlk olarak şunu söyleyebiliriz. A kümesi B kümesinden farklı ise arkadaşlar kesinlikle A'nın B'den farkı B'nin A'dan farkına eşit değildir. Yani bu değişme özelliği olmadığını gösteriyor. Hatırlayın, birleşme işleminde, yani birleşim işleminde değişme özelliği ya da kesişim işleminde de değişme özelliği vardı. Yani hangi sırada yazdığımın bir önemi yoktu. Hep aynı kapıya çıkıyordu. Arkadaşlar şunu diyebiliriz o halde. Fark işleminde değişme özelliği yoktur. Birleşim ve kesişim işlemlerinden farklıdır. Fark işleminde değişme özelliği yoktur. Buna bir diyelim. Ve ikiye bakalım. Bir kümenin kendisinden farkı boş kümedir. Bakın A fark A. A kümesinin kendinden farkı tabii ki yoktur. Dolayısıyla boş kümedir. Yani A kümesinde olup A kümesinde olmayan bir eleman yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla boş kümedir. Üçüncü özelliğe bakalım. Bir kümenin boş kümeden farkı. Şimdi o kümede olan, boş kümede olmayan elemanlar yine o kümede olan elemanlardır. Dolayısıyla o kümenin kendisidir. Yani bir kümenin boş kümeden farkı kendisidir. Son özellik olarak şunu söyleyebiliriz. Bir kümenin evrensel kümeden farkı boş kümedir. Neden arkadaşlar? Çünkü evrensel küme o anda söz konusu olan tüm kümeleri kapsayacak şekilde zaten oluşturulmuştur. Örneğin A ve B kümelerini evrensel kümesi o kümelerin, yani A'nın hem de B'nin tüm elemanlarını içermek zorundadır. Bu özelliğe sahiptir. Dolayısıyla bir kümenin evrensel kümeden farkı boş kümedir. Herhangi bir farkı yoktur. Çünkü o kümelerin hepsi evrensel küme içerisinde de olmak zorundadır.